Diyordum diyor. Sen ettiğim zaman da balıkçıdayım.
Belediyeden gelen mesajları mı kaç tane kim bilir. Bak şimdi.
He.
Bak. Bak bak. yüz dokuz tane mesaj var. Bunlar telefonu ağırlaştırıyor.
Evet.
Niye sildirmiyorsun?
Ne bileyim ben.
<laughs> Allah Allah. WhatsApp. Kim bilir kaç tane WhatsApp'ım var.
Nasıl WhatsApp?
Mesajın.
Ha, WhatsApp'a ge- geliyor tabii. Ama ben bakıyorum.
Onları da e, baktıktan sonra siliniyor onlar.
Tamam, sileriz.
Hiç Madame Coco. Bilmem ne. Allah Allah.
Madam Coco'yu sevmiyorum.
Bile girmeden sadece dokuz ve dokuz üçle daha açık da olabilir. Yani.
Açık olmasın, o kadar
Olmasın o kadar.
Bu renk iyiydi.
üstüne olmasın.
Tamam. En son yaptığım iyiydi.
Sen bana en son o biraz bir parmak şu kadar sık demiştin şey.
Sekiz üç.
Tamam. sekiz üç.
Ama daha fazla koysun, biraz pembemsi istiyorum.
Evet.
Tamam, okey.
Olmuyor.
Tamam.
Şey, sen bana katalogları bir göster bakayım
Bak göstereyim.
Aman kaşınma şimdi.
renkleri. Dur ya, aynıydı, bir bakayım ben Aydın.
Katalogdan hiç belli olmuyor ki.
O, ben beğeneyim de.
Bak size
Mesela
Baş...
söylediğim sekiz üç şu.
ha bak, biraz bunu böyle istiyorum işte.
Şu ve bu. İşte ben tamam.
Benimki böyle oluyor.
Tamam, o yüzden sekiz üçünü ya da dokuz üçünü yoğun koyacağım yani.
Ha.
Sıcak tonu daha
Ha.
Hı.
yoğun koyacağım.
Ha. Ha. Ha tamam.
Tamam.
Saçını da kestirecek.
Evet.
Tabii, aa, baksana öyle. Üç aydır kesilmedi zaten.
Aynen.
Aa, düğünde kestirmişti ya.